İç mimarlarımıza bir görüşme ayarlıyorum o zaman. Tamamdır. Çok teşekkürler.
E, Merve, terzim bana verir misin aşkım?
E, tamam hayatım, ikinci çekmecede.
Ya, ya sen versen.
Aa.
Nasıl? Beğendin mi sürprizimi?
Ya, beni mutlu etmek için önce sinir etmek zorunda mısın Bora?
Ben seni mutlu etmek için önce sinir etmeye de razıyım.
Hmm. Serseri. Ay, tamam Burak'ın heyheleri üstünde işine dönün.
Tamam tamam. Arkadaşlar, Ayda tamam mıyız? Tamam arkadaşlar. Çiçekler, pasta, bizde.
Ben de.
Yüzük.
Cebinde var acı.
Evet, yüzük cebimde. <laughs> Müzik.
Müzik bende.
Video kaldı bir tek.
Video?
Video. Video Selin'deydi. Selin. Selin.
Ha.
Video.
Ha. Dur tamam şey görmek istersen çantamda.
Hı hı.
Ben gece bu çantama koymuştum sonra sabah da İbo'da unuttum.
Video yok mu?
Tamam panik yapma ben şimdi İbo'yu arayıp isteyeceğim bir dakika.
Abi hemen ara abi.
Giriş için böyle kemerler düşünüyorum. Yanlarına da şöyle neoklasik sütunlar. Kime diyorum?
Aa, Selin ne yapıyorsun ya, acıdı.
Ya bir şey anlatıyorum burada. Dikkatini vermeyeceksen hiç çalışmayalım.
Ya şey gözüm dalmış öyle, kusura bakma.
Dalmasın. Dalacaksa işe dalsın. Sonra ben yiyorum azarı.
Tamam ya, kızma. Selin, bir de şey diyeceğim ben sana ya. Biz bugünkü olayı acaba akşam mı yapsak?
E akşama bırakırsak yarına bırakalım diyeceksin. Ya her şey hazır, az cesaret. Sonra bana teşekkür edeceksin.
Bak en azından yemekten sonra yapalım. Çünkü bak Merve açken çok tehlikelidir ya.
Doğru söylüyorsun. O zaman öğleden sonra yapalım. Ama o zamana kadar Merve falan yok, tamam mı? Dikkatini ver.
Zaten video falan da yok abi. Ya bu tablet zamanında gelecek mi acaba Selin? Bir daha arasak mı ya?
Ya merak etme gelecek. Zaten ben buraya gelmeden önce tabletin bende olmadığını anlasaydım uğrar alırdım. Ama o aptal adamı evden göndereceğim diye bende kafa mı kaldı ya?
Hangi adam ya?
Adam mı dedi o? Dedi. Ben de duydum. Sabah evdeymiş o zaman adam. Veriler o yönde. Kim bu adam ya? Yoksa Burak mı?
Saçmalamayın. Öğle arası, acil durum toplantısı, bahçe masası. Yemek işi bende.
Ay usta ya. Mesajları mı okuyordun sen?
Bana da kanat söyle, duble acılı. Bir de mevzuyu iyi anla, senden dinleyeceğim.
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Elim ayağım buz gibi Selin ya. Baksana. Hakikaten buz gibi yani. Bir de boğazım kapandı bak, yutkunamıyorum bak. Yutkunamıyorum. Kuru ya.
Hmm.
Ben konuş, ben konuşma yapamayacağım. Sen yap. Sen teklif et. He? Allah et ya.
Aa, aa, canım olur mu öyle şey ya? Bak bu senin işin, tamam mı? Hadi az cesaret yaparsın. Ee, evet arkadaşlar, sunum provamız için hepinizi toplantı odasına çağırıyorum. Hadi Ayda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.